Herkese merhaba sevgili dostlar. FOTO-6 programımızla yine karşınızdayız. Güzel bir iç ferahlatan bir haberle başlamak istiyorum. Çünkü diğer şeylerimiz çok iç ferahlatıcı değil ne yazık ki. Hakikaten daha önce de defaatle söylediğim gibi ben de çok isterim böyle börtü böcek, kuş kelebek yorumları yapmayı, edebiyat parçalamayı, güzel konuşmayı. Hele hele beni yakından tanıyan dostlarım bilir. Yani umutla ilgili şeyleri yazmak, düşünmek, umudu yaşamak benim en sevdiğim şeylerden biri ama ne yazık ki öyle olmuyor. Üsküdar'dan bir görsel getireceğim şimdi. İstanbul Üsküdar'dan bir görsel getireceğim. Bu görsele iyi bakın. Yani keşke ekranı büyütüp o arkadaki tebessüm eden çocukları da görebilseniz. Gördüğünüz gibi bir tane amca var, emekli bir amca. Yusuf, emlakçılık yapıyor Yusuf amca. Şu arkadaki çocuklara doğru büyüyebilirsen Zafer, biraz yukarı çıkarsan o arkadaki çocukların yüzündeki o mutluluk müthiş bir şey. Yani bu çocuk ağlıyor. Niye ağlıyor bu çocuk? Çok ilginç. Bu çocuğun eski bir bisikleti var. Üsküdar'dan bir mahalleden bir çocuk o. Arkadaşlarıyla giderken fakat o kadar eski püskü paslı ki frenleri tutmuyor ve Yusuf amcanın aracına çarpıyor. O kadar üzülüyor ki perişan oluyor çocuk. Yusuf amca ne yapıyor biliyor musunuz? Yusuf amca gidip bir bisiklet alıp getirip çocuğa hediye ediyor arkadaşlar. Ve hakikaten dünyayı böyle birkaç dakikalığına da olsa güzelleştiriyor. Yusuf amca gibi amcaların sayısının artmasını diliyorum. O arkadaki çocukların mutluluğu, bu parayla alınabilecek bir şey değil yani. Gurbette veda. Burası Göteborg'da bir Müslüman mezarlığı. İşte bir avuç insan bir ablayı, bir rejim mağdurunu uğurlamak için oradalar. Birgül Hanım işte maalesef AKP iktidarının paramparça ettiği hayatlardan birinin, bir ailenin bir ferdi. Çok genç denebilecek yaşta, 50 yaşında, 50-51 yaşında hayata maalesef veda etti.
Aslında şöyle arkadaşlar, yani hakikaten ölüm zaten başlı başına bir mesaj, yani bir çok mana ifade eden bir şey. Gurbette ölüm bambaşka bir mesaj. Yani o gurbetteki yalnızlığı, itilmişliği, çaresizliği neredeyse dayanılmaz kılan şeylerden biri. Daha derin acı, daha derin hüzün, daha büyük düşünce demek yani. Birgül Hanım çok enteresan bir hayat hikayesine sahip bir ablamızdı. Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. O kadar ki yani evlendiği gece eşinin işte bir dini programa gitmesine ses çıkarmayacak kadar. Fakat enteresan bir şey, yani hayatının en güzel döneminde, evliliğin en güzel döneminde bile Birgül Hanım eşine sürekli ben uzun yaşamayacağım zaten, en fazla 28 falan diyor. İşte bu en son maalesef darbe girişimi mi, darbe ne, tiyatro ne derseniz deyin, ondan sonra mahvolan hayatlardan biri, bir aile de onun ailesi. Eşi çıkmak zorunda kalıyor. Ardından Birgül Hanım da İsveç'e, yani eşi İsveç'ten oturum alınca o da İsveç'e gitmek istiyor. Oğlu ve kızını yanına alıyor. Maalesef havaalanında pasaportuna el koyuyorlar arkadaşlar. Ve o zaman zaten psikolojik sıkıntıları var. Büsbütün umutsuzluğa kapılıyor. İşte çocukların bir daha babalarını görememelerinden, kendisinin bir daha eşini görememesinden dolayı bayağı şey oluyor. Ve maalesef kanser oluyor. 11 ay önce kanser oluyor. Ve kemoterapi görüyor 5 ay boyunca, 6 ay boyunca. Maalesef kemoterapi fayda etmiyor. Yani vücut ona cevap vermiyor. Tabii yüzlerce dilekçe, başvuru bilmem neyle pasaportunu alıyor. Çünkü hiçbir suçu, hiçbir şey yok yani. Ama zulüm ediliyor yani. Tam yine uçağa binecek, maalesef bu sefer korona vesilesiyle uçaklar iptal ediliyor. Doktorlar kesinlikle uçmamalı diye ona tavsiyede bulunuyor. Çünkü mikrop kapması durumunda atlatamaz diyorlar. Fakat o aldırış etmiyor. Diyor ki iki tane emanetim var diyor benim. Onları babalarına götürmem lazım diyor.
Ve Temmuz ayının ortasında hakikaten uçağa biniyor. 18 Temmuz'da İsveç'e gidiyor arkadaşlar. Geldikten birkaç gün sonra kahvaltıda çok enteresan bir konuşma yapıyor. Eşi de çok şaşırıyor aslında. Diyor ki, Allah'a şükür diyor, ben vazifemi yaptım diyor. Emanetleri getirip sana teslim ettim diyor. Benim artık vazifem bitti diyor enteresan bir şekilde. 2 ay boyunca arkadaşlar, işte Temmuz, Ağustos, Eylül, 2 ay boyunca bir kez bile ağrım var, şuyum var, buyum var demiyor. Hatta ve hatta yemekleri kendisi de yiyebiliyor. Yani o çok çok ağır olmasına rağmen. Fakat eşinin yedirmesini istiyor. Böyle bir enteresan bir şekilde. Doktor diyor ki yani sen yesen daha şey olur. Yok diyor, ben bedavaya getiriyorum yemeği diyor. Tebessüm ediyor. 2 ay eşi ve çocuklarıyla adeta bir veda sezonu yaşıyor. Veda süreci yaşıyor. Yani olayı hakikaten çok üzgünüm. Yani olayı şey yapıp şimdi eşi izlerse onu daha da üzmek istemem. Çok enteresan bir de vasiyet niteliğinde bir şey söylüyor. Diyor ki oğlanı burada evlendir diyor. Kızı da diyor okula yazdır diyor. Aslında yiyecek içecek hali yok ama sırf ailesi, çocukları, eşi küsmesin, bozulmasın diye yer gibi yapıyor yemekleri aslında. Hiç öyle yiyecek durumu falan da yok yani. Çok enteresan bir şekilde vefat ettiği akşam, vefat ettiği gecenin akşamı sabah bana kahvaltı hazırlamayın diyor. Saat 2'den sonra da hiç konuşmuyor. Çok ağırlaşıyor artık. Sadece Allah lafzını duyabiliyor çocukları. Ertesi günde bir elinde kızının eli, bir elinde oğlunun eli, adeta böyle bir sıkıcı bir işkence veren bir filmi sessizce terk eden seyirci gibi hiç kimseye çaktırmadan sessiz sedasız ruhunun ufkuna yürüyor Birgül Hanım. Tabii başta eşi ve çocuklarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Onun da inşallah mekanı cennet olsun. İki açıdan, bir, hakikaten kanser gibi konudaki dini referansları biliyorsunuz yani. Bu şeyler ahirette hakikaten önem ifade ediyor. Bir de tabii son dönemde çok büyük zulümlere maruz kalıyor.
Biz de tekrar Allah'tan rahmet dileyelim ve inşallah sizler de ruhuna, Birgül Hanım'ın ruhuna bir Fatiha yollarsanız memnun oluruz arkadaşlar. Böyle koyu hüzünden bir ton daha açığına geçelim. <clears throat> Evet, burası Wuhan arkadaşlar. Wuhan'da çok enteresan 35 gündür hiç şey görünmüyor. Korona vakası görünmüyor. Sonra işte bir 6 tane falan çıktı ama bu şeyi fırsat bilerek işte bazı hastaneler taşınıyor, bazen şey oluyor. Şu yatakta gördüğünüz 87 yaşında bir Covid hastası. Yanında da doktoru. Doktoru onu dışarı çıkarıp aylardır görmediği güneşi gösteriyor. Biliyorsunuz yani aslında karantina ta veba salgını dönemlerinden kalma bir şey. 14. yüzyıldan kalma bir şey. O dönemde mesela bir gemi bir ülkeye yanaştığında, işte İtalya'ya yanaştığında 40 gün açıkta beklemek zorunda. Ondan sonra İtalya'ya girebiliyor. Quaranta giorni aslında karantinanın şeyi o 40 gün anlamına geliyor o yüzden. Pek çok korona hastası insan, özellikle yaşlılar bu anlamda güneşi, dış hayatı özlüyorlar ama şeyin biraz distopik bir etkisi var bu fotoğrafın. Kimse yok dikkat ediyorsanız. Yanında böyle sarmalanmış bir insan. Ha bu arada şunu söyleyeyim, yani bu 87 yaşındaki hasta kurtuluyor. Diyerek bir sonraki çok enteresan bir dosyamıza geçiyoruz. Bu adam Nick Barrett. Yani bu fotoğrafın aslında flu olmasının sebebi 1970'li yıllardan bir fotoğraf. Nick Barrett enteresan bir adam bu. Size Nick Barrett'in hikayesini şey yapmak isterim, anlatmak isterim. Mart 1979'da bu Nick Barrett genç bir delikanlıyken Londra'da tren kaçırıyor. Yani bir treni kaçırıyor. Çok da böyle bir şey yok tabii, öğrenci. Sağa koşuyor, sola koşuyor. Yeni Zelandalı bu arkadaş. 25 yaşında o zaman. Sonra biri yanına yaklaşıyor. Yani diyor ki ne yapıyorsun diyor. O da diyor yani böyle böyle treni kaçırdım. Adam böyle İskoç aksanıyla konuşan biri. Adam şey diyor yani diyor ki ya çok üzüldüm senin durumuna diyor. İstersen diyor gel benim evde kal diyor. Ya yok diyor o zaman diyor gel diyor bir dahaki trene kadar diyor bir yemek yiyelim diyor yani. Neyse gidiyorlar evine. Bu arkadaşın adı Dennis Nilsson. Onun da fotoğrafını gösterelim. Şey oluyor. Adam enteresan şekilde akşam kalmasını istiyor. Bir sonraki görsele geçersen Dennis Wilson'ı da görelim, Nilsson'ı da görelim Zafer'cim.
<laughs> Bu arkadaş işte gördüğünüz gibi yani bayağı bir entelektüel bir havası var yani Deniz Bey. Gitmek istiyor, ısrar ediyorum diyor. Yani kal bu akşam, bende kal diyor falan. Yok yok ben gideyim diyor. Ya bir sürü şey söylüyor. Ya diyor bak diyor sabah ben seni arabayla götürürüm de bilmem ne yaparım da falan filan. Bizimki yok diyor ya ben gideceğim diyor yani. Aradan yıllar geçiyor arkadaşlar. Çok enteresan. O gün o da kalmıyor. Yani Nick kalmıyor şeyde, Barrett Dennis'in evinde kalmak istemiyor. Gidiyor. 30 yıl geçiyor aradan sonra arkadaşlar. Bir gün televizyonu açıyor Nick Barrett. Bir bakıyor ki 30 yıl önce akşam evinde yemek yediği adam televizyonda ve 15 kişinin katili. Seri katil. Evine yemeğe çağırdığı insanları öldürüyor. Evet, bu öldürdüklerinden bazıları. Genellikle 20-25 yaşında gençleri seçiyor. Ve ilk cinayeti belki de Nick Barrett olacakmış. Fakat o akşam kalmamış Barrett yani. Ondan sonra başlamış cinayetleri. 1983 yılında bu ortaya çıkıyor. O şey tabii Nick Barrett polisi arıyor. Evini o zaman biliyordum diyor. Yardım alıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Adı da, lakabı da çok enteresan. Hani şey, tatlı dilli katil. Lakabı o. Yani nickname o. 15 tane cinayeti olduğu düşünüyor. İşte 18 taneyi itiraf etmiş. Dennis Nilsen yakalandıktan sonra 1983'te epey bir uzun süren bir mahkeme sonucunda ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor ama aslında yakalanma hikayesini size anlatmayı unuttum. O da çok ilginç. Cinayetten sonra bu Nilsen cesetleriyle bir çay partisi düzenliyor. Ve sonra onları parçalara ayırıyor, kanalizasyonlara atıyor. Sonra bir gün şey tıkanıyor, su yolu tıkanıyor ve bir tesisatçı çağırıyor. Tesisatçının bu tıkanıklığı çözerken o insan eti, borulardaki insan eti görmesi üzerine polis yakalıyor. Ve ömür boyu hapis cezasından sonra 2018'de aort yırtılmasından dolayı ölüyor. Bir sonraki dosyaya geçelim isterseniz. Aslında hiçbir şey geç değildir. Bu fotoğrafta gördüğünüz Tolstoy arkadaşlar. Yanındaki de oğlu Vaniçka. Çok enteresan. Tolstoy'dan biraz bahsedeyim size. Tolstoy yaşadığı dönemin süperstarı, yani megastarı hatta. Bu çiftliği, Yasnaya Köyü diye bir köyde yaşıyor. Çiftliği var. Ve sürekli böyle büyük önemli insanlar çiftliğe gidip geliyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ve çiftliğin kapısında 24 saat gazeteciler nöbet tutuyor. Öyle meşhur bir insan yani o dönemde bile. O Vaniçka'nın ölümünden sonra Tolstoy inanılmaz bir bunalıma giriyor arkadaşlar. 67 yaşında, çocuğu da 9 yaşında Yas tutuyor. Sonra Yazarlar Derneği Moskova'dan ona bir şey yolluyorlar, bisiklet <laughs> yolluyorlar hediye olarak. Tolstoy epey bir süre bu bisiklete uzaktan bakınca şeyden biri diyor ki ya git bunu bir öğret diyor. Şu bisikleti yolluyorlar arkadaşlar. Ve Tolstoy bu bisiklet üzerinde şeye başlıyor, bisiklet kullanmaya başlıyor. 67 yaşından sonra. O günden beri hani Tolstoy'un bisikleti diye bir şey var, bir metafor vardır. 67 yaşından sonra Tolstoy bile eğer bisiklet kullanmayı öğreniyorsa hiçbir şey için geç değildir derler. Böyle bir hikayesi var Tolstoy'un. Şimdi biz özellikle bu belli bir yaştan sonra, benim yaşım 50'yi geçti, şeye gelen, başka ülkelere, başka kültürlere giden insanlar dil öğreniyor, başka bir meslek öğreniyor. Ama hakikaten değil yani. Mesela Marie Curie var, 55 yaşında yüzmeyi öğreniyor yani. Kadın hayatında suya girmemiş. Dolayısıyla mesela köylüler arasında gezerken köylüler şok oluyorlar. Yani 67 yaşında bir adam. Hani 67 yaşında bisiklet kullanılır, kullanılmaz değil ama 67 yaşında bisiklet sürmeye başlamak çok enteresan bir şey yani. Takdir edilecek bir şey. Yani Tolstoy'un bisikleti bize hayatta hiçbir şey için geç kalınmayacağının bence en şahane göstergesi, delili. Ülkemize dönelim. Geçen hafta hatırlıyorsunuz bu delikanlıyla bu hanımefendi ile ilgili bir dosya koymuştuk. Bu Ankara Cumhuriyet Başsavcısı bu arkadaş. Hatırlıyorsunuz helikopterle tatile gitmişti. YükselKocaman ismi bu arkadaşın. Balayına gitmişti. Ben bir de şu aklıma geldi, onu da söyleyeyim yani, bilmiyorum belki de bu benim kafam yanlış çalışıyor. Önce balayına gidip sonra düğün yapmış bu arkadaşlar. Yani öyle oluyor demek ki. Ben eskiden tam tersini biliyordum. Yani düğünden sonra balayına gidiyor falan diye biliyordum. Neyse, Ankara Sheraton Otel'de böyle çok görkemli bir düğün yapmış. Aslında yani bir hukukçudan ziyade bir mafya şeyi gibi böyle konuklar enteresan bilmem ne. İşte gelinin kız kardeşi, onun ailesi falan. Gelin böyle inanılmaz enteresan kapalı, telli, duvaklı, dualarla falan. <laughs> Yani işte o şeyi de hatırlıyorsunuz. Yani bize düşmez şey de yani böyle içkili bilmem neli şeylerden sonra o dualarla nereye gidiyor dersiniz? <laughs> Düğünden çıkıp Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gidiyor. Yani Aksaray'a gidiyor. Külliyenin kapısında da poz vermişler yani. Bu içeriden, düğünden bir fotoğraf bu. Bir sonraki fotoğrafta evet burada görüyorsunuz. Şey de çok mazbut aslında yani gelinlik falan çok böyle kapalı boğaza kadar şey falan. Gayet de şey. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ediyorlar, görüyorsunuz. Bu aile özel pozlar veriyorlar böyle.
Yani şimdi bu arkadaş muhalefet partisi liderini tutuklayan, Ankara'da ne kadar hukuksuz tutuklama ve saçma dava varsa onların hepsinin savcısı. Bir şey daha söyleyerek bu konuyu kapatmak istiyorum. Yani her şey olabilir. Şu fotoğraf kalsın. Bakın arkadaşlar. Bu arkadaşın düğündeki gelinliği. Hanımefendinin, Ayça Hanım. Bir önceki fotoğrafa geçebilir miyiz? Evet, bu da külliyedeki gelinliği. Arkadaşlar bu iki yüzlülüğe, bu şeye gerek yok yani. Evet, yani bir sonraki bak şu, bir de bir sonrakine geçelim. Bakın bu, bir de bu bakın yani. İnsan yani. Evet, yine bir saray dosyasıyla devam edelim mi? Hatırlıyorsunuz <laughs> arkadaşlar, yani Ayasofya açıldıktan sonra tabii iktidar bir şeyler rant elde etmeye çalışmıştı o şeyden. Fakat çok bir şey elde edemedi galiba. Sonra Karadeniz'de gaz işlerine falan girdiler. Fakat tabii bu siyasal İslamcı tur şirketleri bu işi hemen ranta çevirdiler yani. Ve Temmuz ayında neredeyse her gün Anadolu'dan Ayasofya'ya turlar düzenlediler. Ve AKP cenahı bu işte bayağı bir mesafe kaydetti yani. Bayağı bir keyfiyet kazandılar. Şimdi farklı bir şey moda. Yani Ayasofya modası geçti. Farklı bir şey. <laughs> Şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi AK Parti'ye üye olunca, AKP'ye üye olunca saraya bir günlük, günübirlik ziyaret yapma kampanyası yaptılar. Anadolu'daki her yerde. İşte sen de katıl, bir gün işte Cumhurbaşkanı resmini koymuşlar, sarayın resmini. Yani <laughs> orada, yani başka ülkelerde var tabii böyle. Yani Beyaz Saray gezileri de var, bilmem ne okullar falan filan geziyor ama böyle partiye üye yaparak değil yani. Tuhaf, saçma bir şey yani. Size veda ederken güzel bir şey gördüm. Sinema dünyasındaki bugüne kadar meşhur 45 tane filmin bir kolaj animasyonunu yapmış bir sanatçı. Ben çok beğendim. İşte şey gibi, Charlie Chaplin'in modern zamanları gibi, Casablanca gibi, işte Fight Club gibi, bir sürü yani Kadın Kokusu gibi, Amelie gibi, Shawshank gibi filmlerden bir animasyon yapmış. Sizi o animasyonla baş başa bırakarak huzurlarınızdan ayrılıyorum. Herkese daha az acılı, daha az hüzünlü, daha az sıkıntılı günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.